Onlara da vuruyor onlara. Abi öte dur kafana değil.
Yanan bölme, bakım bölmeleri, üretim sahaları.
Hı hı. Neler yapıyorsunuz?
Aynı devam ediyor işte böyle kesim keserek. Bölgelerdeki ağaçların temizlemesini yapıyor.
Hı hı.
Yanan bölgeleri de bitti mi dediğimde bakım bölmelerini üretim sahalarında çalışıyor.
Yılın 12 ayı.
İş olursa çalışıyor, olmazsa istirahat ediyor. Keşke hiç yanmasa da böyle bir şey olmasa.
Hı hı.
Yani gerçekten üzülüyor yani böyle şeylere. Yani olmaması lazım ama taşeron olarak çalışıyor biz. Olarak indiriyor yola, orman işletmesi siter olarak teslim alıyor bizden. O uygun söyledikleri şartlara göre kesiyorsun, doğramasını yapıp yola indiriyorsun. Oradan da teslim alıyor.
Hı hı.
Çocuklarla çalışıyor.
Yani ailecek.
Ailecek çocuklarla çalışıyor. Yalnız. Yani başka bir ekip yok benim.
Zor olmaz mı? En zor iş ha.
Temizlik nasıl oluyor?
Neyi temizliğin oluyor?
Her şey üst baş böyle.
Temizlik kapkar oluyorsun diye ne hal olacak?
Ya suyu, bol suyla.
Bir gün çalış da temizliği gör, temiz duruyorsun.